Merhaba arkadaşlar, Default Players'den ben Yiğit. Bugün sizlerle Dream League Soccer'ın 4. bölümünü oynayacağız. Ameli Balgam'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç maç oynamıştım ben. Neyse biz kırkırışama yapmadan devam edelim. Iniesta sarı kartlı falan. Arturo Vidal'ı aldım bu arada. Vidal. Vidal. <laughs> Tamam. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şöyle olsun. Devam edelim. İnşallah kazanırız. Bu arada arkadaşlar Dream League 2016 çıkıyormuş. Daha doğrusu çıkmış. Ama daha Android'e gelmediği için oynayamıyoruz. Onu da çekerim belki. Mert PES videosu çekti. Cumartesi. Arkadaşlar Mert o kadar da güzel bir video ortaya koyamadı. Çünkü hastaydı. Zaten hani o videoda yarım kalmış biraz. Öyle gibi olmuş. Bu yani yarım kaldı o video. Mert sesi kısıktı zaten, bir de hastaydı çok. 38 falan ateşi vardı. O yüzden Mert çekebildiği kadar çek dedim ben. Çekmek istiyorsan illa video. O kadar çekebilmiş. Ama normalde 2-3 maç falan yapacak Mert. PES'lerde. Başlayacak yani, öyle şey olmayacak. Sıkıntı olmayacak onda. Sadece hasta olduğu için video çekemedi. Doğru düzgün, o yüzden. Neyse bizim maçımıza odaklanalım. Messi geri çek. Aşırtma hadi be. Robben. Niye dışarı sürdüm ki? Vidal. Oo, akrep vuruşu. <laughs> Zlatan yanından geçen topa bakıyorsun ya. Iniesta. Chiesta. Oha oha oha. Foul'ümü alırım. Arkadaşlar Mert bu arada bu hafta içi, bugün pazartesi. Ben bunu zaten pazartesi çekiyorum. Pazartesi yayınlarım büyük ihtimalle. Bugün pazartesi 29 Şubat. O Robben gol attı. 29 Şubat. Mert çarşamba, perşembe gibi top açılımı yapabilir. Top açılımı videosu. My Club. Ama 6-7 tane falan açar herhalde. Çok açamaz. Çünkü para yatıramıyor. Para şeyden, maçtan para kasacak öyle. Çekmeye çalışacak. Ama yine de güzel bir oyuncu çıkacağına inanıyorum ben ya. Jordi Alba. Leo Messi. Messi. Messi.
Bitti. Arda'yı oyuna sokacağım. Vidal çık. Arda candır, gerisi heyecandır. Neymar. Hadi Neymar. İbra. Andres Iniesta. Iniesta sen niye böylesin ya? Adam oynayamıyor, oyunu oynayamıyor. Yalnız var bak oyunda o kadar gerçekçi ki anlatamam ya. Adam çalım attı, başka bir adama geçti. Çalım attıktan sonra yeniden benim adamıma geçti. Koş Neymar. 1-0 yeniyormuşuz zaten, aceleye gerek yok. Bugün yine ben iki maç yapacağım. Galiba. Petr Cech'i 91'e yükselttim bu arada arkadaşlar. Iniesta. Ama Iniesta'sın sen ya. Neymar. Neymar. Göstereyim size Petr Cech'i. Bakın 91. 91. Neuer bile 90. Refleksi çok kötüydü Petr Cech'in. Refleksi 84 85'te de. Ya adam top tutamıyordu ya. Aban Neymar. Ama olmaz ki şimdi ya. Örümcek yine ağını kurtardı. 5. dakikaya giriyoruz videoda. Maçta 35. Arkadaşlar bu akşam derbi maçı var. Fenerbahçe Beşiktaş. İnşallah Fener kazanır. Ben Fenerliyim. Yani Fenerli olduğum için bana şey yazmayın. Şeylerde küfür falan yazmayın lütfen. Yani rica ediyorum bunu sizden. Küfür yazanlar Efe orospu Fenerli falan diye. Hani inşallah Beşiktaş kazanır. Tamam diyebilirsiniz. Kendi takımınızı destekliyor olabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama küfür etmeyin yani Fener'le ilgili. Ben Fener'in yenmesini istiyorum. Başkaları da Beşiktaş'ın yenmesini istiyor. Yani bunu şey yapmıyorum. Hani Beşiktaş'ta hani siz de Fener olsaydınız Fener'i tutardınız. Ben de Beşiktaşlı olsaydım Beşiktaş'ı tutardım açıkçası. Yani herkes böyle olurdu. O yüzden kimse kimseye küfür etmesin ya. Gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. O nasıl bir goldü ya? O nasıl bir goldü? Görmedim. Görmedim. O golü ben görmedim. Neyse ben hemen diğer maçı başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Lazio'nun maçımız var. Kadromuza bakalım. Güzel, güzel, güzel. Hadi Lazio maçına gidelim. Şununla oynayacağım ben.
Marchetti var onlarda. En iyi oyuncu olarak kaleci. Hadi geç, formasyonunu yerim geç. İbrahimovic. Zlatan. Zlatan verdi Neymar. Neymar. Kalecinin üstüne. Iniesta kullandı. İbrahimovic. Ama çizgiden çıkarttılar. At şuraya gelsin hadi. Messi'sin ya. Sen Messi'sin ya. Omuz koyan. Bir dakika, orası bomboş. Jordi Alba koş. Orası bomboş. Jordi Alba sen şaka mısın? Petrici adamsın. Hayır hayır, adam değilsiniz. Hiçbiriniz adam <laughs> değilsiniz. Iniesta. Neymar. Adam kafa kontrol yaptı. Neymar. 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 Messi. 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 Lionel Messi. 1-0 Lazio karşısında öndeyiz. Hadi Iniesta. Sen Iniesta'sın. Adamsın. Şaka, adam değilsin. Dedim ben sana adam değilsin diye. Hayır, hayır, hayır. Uf, dışarı vurdu. Gerizekalı dışarı vurdu. Dışarı vurdu. <laughs> Arkadaşlar ben artık Nova çekeceğim. Nova 3 diye bir oyun biliyorsunuzdur zaten, savaş oyunu gibi bir şey. Daha doğrusu savaş oyunu da böyle yani garip bir hikayemsi savaş oyunu. İşte neyse işte. O hem onun hikaye modunu oynayacağım hem de online'ını oynayacağım. İlk hikaye modunu çekerim büyük ihtimalle. Ben de oynamadım hiç hikaye modunu. Iniesta ver. Ne zaman verebildin ki? Neymar. Neymar. Neyim var neyim yok Neymar. Kaleci uzandı ama yine de gol. Neymar. Iniesta. Iniesta. Iniesta depar attı ama yetişemedi. Mascherano. Uf uf uf. Sakin. Oha. Ha. <laughs> Yuh diyordum, başka bir şey demiyorum yani. Al işte. Ver. Hadi Robben. Senin hızına kimse yetişemez Robben. Adamsın sen Robben. Arjen Robben. Her şey Robben. Dünya Robben. Lazio.
Hadi İbrahimovic. Messi. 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 Robben. Pepe. Pepe. Robben. Robben. İbrahimovic'e gelmiyor top. Pepe. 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 Tam Pepe. Messi. İbrahimovic'e. İbrahimovic. Bir şey deneyeceğim. Oha. Oha. Fantastic reflex. Neresi reflex diyor onu ben bile kurtarırım. Daha İbrahimovic oyunca biraz kurtarmak zor oluyor. Kim attı o golü? Bakayım. Ha, Vidal. Ha, Vidal. Arturo Vidal. Messi. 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 Video 10 dakika olmuş. Şimdi de oha oha ama oha. Kay. Hadi Peter Cech'sin sen kurtarırsın. Peter Cech. Tamam. Dışarı attı. Robben. Vidal. Arturo Vidal. Vidal. Abi Vidal'ın şutları niye bu kadar kötü ya? Bir dakika ben bir şeye bakacağım. Arkadaşlar şuraya bakarsanız Arturo Vidal şut gücü 74. Baya kötü. Neyse biz devam edelim ya. Adam şut çekemiyor ya. Ben onu şut çalıştıracağım. Şut çalıştıracağım ben onu %100. Vidal bu ya. Bor değil yani. Vidal bu. Neymar. Neymar. Hadi be var ya geçse. Tam çıktı. Çıktı. 85. dakika. Vidal. Arturo Vidal. Bir şey deneyeceğim. Uf, uf, uf. Uhuhu, Vidal. Arturo Vidal. Çok klas bir gol. Gol, gol. Vidal. 88. dakika. Bu arada arkadaşlar yeni bir intromuz güzel olmuş mu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ona göre biz bir ayarlama yapacağız. Hani beğenmediyseniz yeni bir tane yapmaya çalışacağız. Beğendiyseniz kalacak.
Ya da yorumlarda yazmayın. O videonun altına beğendiyseniz beğeni atın, beğenmediyseniz beğenmeyi o tuşa basmayı unutmayın. Neyse. Bugünlük ben 22. 25 puandayız bu arada, gördüğünüz gibi birinci sıradayız. İkinci sırada Marsilya. Üçüncü sırada Braga var. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden Paris Saint-Germain maçı var. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Facebook sayfamızın linkini açıklamada bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.